Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Ağız ve Diş Sağlığı Eğitim Araştırma Hastanemizin kıymetli yöneticileri ve Karabük basınımızın çok değerli temsilcileri. Karabük Ağız ve Diş Sağlığı Eğitim Araştırma Hastanesi'nin planladığı Hasta Okulu projesinin tanıtım toplantısına hoş geldiniz. Ee, ben öncelikle hasta okuluyla iç içe olan e, hasta haklarından kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Ee, bildiğiniz gibi ülkemizde yirmi altı Ekim Hasta Hakları Günü olarak kutlanmakta olup, Hasta Hakları Günü'nde hasta hakları konusunda farkındalığın artırılması, hastaların kalite sağlık hizmetine ulaşması ve sağlık hizmetlerinin güçlendirilmesi amaçlanmaktadır. Dünyaca kabul gören sağlık hakkının bir ayağı olan hasta hakları, kişilerin sağlık kuruluşlarıyla buluştuğu ve hizmet aldığı her noktada varlığını gösteren sosyal yaşamı destekleyici önemli, önemli bir düzenlemedir. Hasta hakları ile ilgili ilk düzenlemeler, Cumhuriyetimizin ilk yasalarından biri olan Tababet ve Şuabet sanatlarının tarzı icrasına dair kanunuyla başlamış ve tıbbi girişimlerden önce hasta rızasını gerekli görmüştür. Bakanlığımızca hazırlanan Hasta Hakları Yönetmeliği ise bir Ağustos bin dokuz yüz doksan sekiz tarih ve yirmi üç bin dört yüz yirmi sayılı resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiş ve hasta hakları yasal bir zemine kavuşmuştur. Bu vesileyle sağlık kurum ve kuruluşlarımızdan hizmet alan vatandaşlarımızın hasta hakları gününü tebrik ediyor, sağlıklı bir ömür geçirmeni temenni ediyorum ve e, vatandaşlarımıza özveriyle yedi yirmi dört sağlık hizmeti veren tüm sağlık çalışanlarımıza şükra-, şükranlarımı sunuyorum. Bizler Karabük Sağlık Yöneticileri olarak vatandaşlarımızın nitelikli ve ayrıcalıklı sağlık hizmetlerinin sunumu yanında milletimizin sağlık konularında bilinç ve farkındalık düzeylerini artırmak, e, sosyal artırmak için sosyal projeleri de son derece önemseyen, toplumumuzun sağlık okuryazarlığını artırma yönünde yenilikçi girişimler yapmayı ilke edinen ve bu doğrultuda çalışan ve çabalayan güçlü bir ekibiz. Devletimizin ve Sağlık Bakanlığımızın son derece önem verdiği konu olan sağlık okuryazarlığı, bir bireyin sağlıkla ilgili bilgiye ulaşması, anlaması ve sağlığını geliştirici yönde bu bilgiyi kullanması için motivasyonunu ve yeteneğini belirleyen sosyal ve bilişsel beceriler olarak tanımlanmaktadır. Sağlık okuryazarlığı konusuna son yıllarda ülkemizde de ilgi artmış ve çeşitli faaliyetler yürütülmektedir. Sağlık okuryazarlığının öneminden ve sağlık okuryazarlığına sahip birey sayısının toplum, toplumda artı, artması ile elde edilecek kazançlardan bahsedecek olursak, sağlık okuryazarlığı oranı artması ile gereksiz hastane başvuruları azalmakta, bireylerin hastane masrafları azalmakta, hastanede yatış süreleri azalmakta, gereksiz tetkik yaptırma oranları düşmekte, koruyucu sağlık hizmetlerinin sağlık okuryazarlığı fazla olan bireylerde ve toplumda çok daha önemsendiği ve kronik hastalık yönetiminin de çok daha iyi olduğunu görmekteyiz.
Bu amaçla da e, hastanemizde hasta okulu projesi tasarlanmış ve uygulamaya alınmıştır. Ben Karabük İl Sağlık Müdürü olarak bu projenin gerçekleşmesine emeği geçen tüm mesai arkadaşlarıma ve sağlık çalışanlarıma teşekkür ediyorum. Projemizin Karabüklü vatandaşlarımıza duyurmasına bizlere eşlik ettiğiniz için siz değerli basın mensuplarıma teşekkürlerimi sunarak projenin hayırlara vesile olmasını diliyorum ve sözü başhekimimize bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Sayın İl Sağlık Müdürüm, kıymetli mesai arkadaşlarım, Karabük'ümüzün e, güzide basın temsilcileri ve sizlerin e, sayesinde de çok saygıdeğer ve kıymetli Karabüklü vatandaşlarımız. Hepiniz Karabük Ağız Diş Sağlığı Eğitim Araştırma Hastanemizin Hasta Okulu projesinin tanıtım toplantısına hoş geldiniz. Ee, yüksek müsaadelerinize sığınarak projeyle ilgili konuşmamdan önce birkaç kelam etmek istiyorum. Ee, bu yüce ulu devletin tarihinden beri bekasını korumak için, özgürlüğünü, hürriyetini müdafaa edebilmek için, milletini refah içinde yaşatabilmek için canını siper etmiş, canını feda etmiş, başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatan ve yurt müdafasında her türlü hain terör saldırısında şehadet şerbetine kavuşmuş, on beş Temmuz hain darbe girişiminde şehit olmuş ve en son iki gün önce meydana gelen TUSAŞ'taki hain terör saldırısında rahmet-i rahmana kavuşmuş şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Gazilerimize ve yaralılarımıza hayırlı ömürler diliyorum. Ve biz bu sağlık camiası, sağlık ailesi olarak terörün her türlüsünü şiddetle kınadığımızı dile getirmek istiyorum. Evet, müdürüm açılış konuşmasını yaptı, sözü bize devretti. Ben de Karabük Ağız Diş Sağlığı Eğitim Araştırma Hastanesi'nin yürütücülüğünü ve yöneticiliğini yaptığı hasta okulu projesiyle ilgili detaylı biraz bilgi vermek istiyorum sizlere. Ee, ana maddeler üstünden konuşacak olursak ilk başta hasta okulu nedir, ee, bu okulda ne amaçlanmıştır diye sorular bize vatandaşlarımızdan sıklıkla gelecek. Hasta okulu, Karabük Ağız ve Diş Sağlığı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin hasta ve hasta yakınlarına sunduğu bir sağlık hizmetidir. Bu okulun amacı hastanemizin eğitim salonunda ve bir aile farklı bölgelerde ya da farklı kurumların eğitim salonlarında hasta ve yakınlarına yönelik düzenli ve sürekli eğitim programları düzenlenerek ağız ve diş sağlığı ile ilgili toplumda kuvvetli bir bilinç oluşturmak, sistemik hastalıklar ile ağız ve diş sağlığı arasındaki etkileşimleri halkımıza anlatmak, çocukluk çağlarından yaşlılığa kadar ağız sağlığının önemini vurgulamak, ağız ve diş sağlığı ile doğru bilinen yanlışlar hakkında güncel ve altını çizerek söylüyorum bilimsel içerikli sunumlar yapmak, bireylere hastalıklarını yönetebilme becerisini kazandırmak, toplumumuzun daha sağlıklı geleceklere ulaşmasına katkı sunmak ve sağlık okuryazarlığı seviyesini arttırmaktır.
Hasta okulunda nelerin öğretilmesi hedeflenmektedir sorusuna cevap olarak açıklama yapacaksak, hasta okulunda diş hekimliği, ağız ve diş sağlığı ile toplumsal nitelikteki bilinmesi gereken tüm hassas konular, hastalıklar, tedaviler, koruyucu ağız diş sağlığı hizmetleri, ağız ve diş sağlığı ile ilgili dikkat edilmesi gerekenler ve benzeri birçok tarzda konu eline alınarak hasta ve yakınlarına değişik zaman dilimlerinde sunumlar ve seminerler yapılması hedeflenmektedir. Bu hasta okulumuzda kimler eğiticilik yapacaklardır? Karabük Ağız ve Diş Sağlığı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne görev yapan alanında uzman öğretim üyeleri, uzman diş tabipleri, uzman tabipler, diş tabipleri ve hemşireler hasta okulunda eğitici ve öğretici olarak görev yapacaklardır. Hasta okulu eğitim programları nasıl olacaktır? Belirli zaman aralıklarında belirlenen eğitim konuları ve eğitici isimleri hastanemizin resmi internet sayfasındaki oluşturduğumuz hasta okulu eğitim programları sekmesi altında, İl Sağlık Müdürlüğümüzün sosyal medya kanalları aracılığıyla, hastanemizin sosyal medya kanalı aracılığıyla, siz kıymetli yerel basınımızın aracılığıyla ve işbirliğinde içerisinde olduğumuz kamu ve özel kurum ve kuruluşların, sivil toplum kuruluşlarının kendi siteleri ve bildirimleri üzerlerinden yayınlanarak hasta ve yakınlarına ve tüm halkımıza duyurulacaktır. Eğitimler alanında uzman kişiler tarafından hastanemiz konferans salonunda ya da paydaş olarak e, işbirliği yaptığımız diğer kurumların seminer salonlarında gerçekleşecektir. Eğitici ve öğretici kişiler ortalama otuz ile kırk beş dakika arasında sürecek bir eğitimin ardından kısa bir dinlenme arası verecek, bir çay kahve molası olacak ve daha bu süre sonunda da hasta ve yakınları tarafından on beş dakika süre içerisinde eğiticiye sorular yöneltilecek. Bu arada vermemizdeki amaç bir, kişilerin birazcık dinlenebilmesi, çok bir yoğun bir bilgi akışına maruz kalmamaları. İki, toplumsal kaynaşma ve dayanışma amaçlı olarak bu ara verdiğimiz süreçte aynı tip hastalığa sahip ya da aynı tip soruları, problemleri kafasında yaşayan vatandaşlarımızın birbirleriyle tanışıp kaynaşmaları olacaktır. Hasta okuluna nasıl kayıt olunacak ve herhangi bir ücret ödemesi olacak mı? Hasta okulu Karabük Ağız ve Diş Sağlığı Eğitim Araştırma Hastanesi'nin hasta ve yakınlarına sunduğu, altını çizerek ifade etmek istiyorum, ücretsiz bir sağlık hizmetidir. Eğitim programlarına katılmak için herhangi bir kayıt işlemi gerekmemekte olup hastalar istedikleri alandaki eğitim programlarına katılmayı tercih edebileceklerdir. Hasta okulu hastane bünyesinde kurulan bir birim midir? Hasta okulumuz proje yöneticiliğini ve yürütücülüğünü Karabük Ağız ve Diş Sağlığı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yaptığı tamamen gönüllülük esasına dayalı toplumu ağız ve diş sağlığının farklı konuları hakkında bilinçlendirme ve sağlık okuryazarlığının arttırılması hedefiyle işlevselliğe bürünmüş bir sosyal proje ve sağlık hizmetidir. Hastane bünyesinde herhangi bir invazif sağlık hizmeti veren bir birim değildir.
Peki bu tasarladığımız hasta okulu projemiz ve hasta okulu eğitimlerimiz ne zaman başlayacak? Hasta okulu eğitimlerimizin başlangıcını ve ilkini on sekiz yirmi dört Kasım Toplum Ağız ve Diş Sağlığı Haftası ve yirmi Kasım Dünya Çocuk Günü olması münasebetiyle on dokuz Kasım iki bin yirmi dört Salı günü saat on beş ile on altı arasında hastanemiz konferans salonunda doktor öğretim üyesi Tayyibe Tokgöz Kaplan, çocuk diş hekimi uzmanı tarafından çocuklarda ağız ve diş sağlığının önemi ve doğru diş fırçalama konusu ve başlığı üzerine gerçekleşecektir. Yürürlüğe soktuğumuz Hasta Okulu isimli bu sosyal projemiz, toplum sağlık seviyesini iyileştirmeye, kişilerin sağlık düzeyini koruması ve geliştirmesi adına gereken önlemleri almaya, vatandaşımızın sağlığını idame ve geliştirme uygulamalarını benimsemelerine, sağlığı ile ilgili kararları verebilmeleri ve sağlık okuryazarlığının arttırılmasına da eğitimin önemini ortaya koyan ve bilimsel eğitimi orijin alan önemli bir girişimdir. Toplumlarda bireylerin yaşam kalitesini ve yaşam doyumlarını arttırmak, hastalıkların seyrini düzeltebilmek ve bireylerin hastalıklar ve tedaviler hakkında fikir sahibi olabilmeleri hasta eğitimiyle ancak sağlanabilir. Bu sebeple hasta eğitimleri sağlığı olumlu yönde geliştirebilmek için gerekli tutum, davranış ve alışkanlıkları kazandırmayı, sağlık okuryazarlığını geliştirmeyi ve hastalık sürecini yönetebilmeyi amaçlamaktadır. Bu doğrultuda hasta eğitimlerinin önemli ortamlarından biri olan bu hasta okulu uygulamaları bu noktada öne çıkmaktadır. Dünyada hasta okulu uygulamalarının gelişim ve konularını incelediğimizde hasta okulu ilgili literatür taramaları yaptığımızda daha çok tıp kökenli kronik hastalıklar ve ortopedik durumlar hakkında verilere rastlanmaktadır. Ülkemizde de hasta okulu uygulamalarının gelişimine bakıldığında da dünya ile yine paralel olarak kronik hastalıkları olan hastaların bilinçlendirilmesi doğrultusunda olan hasta okulu eğitimleri çoğunlukta olup ve bu eğitimlerin olumlu etkilerinin olduğu da yapılan akademik çalışmalar neticesinde de somutlaştırılmıştır. Genel olarak hasta okulu projesi vizyonlarına bakıldığında Sağlık Bakanlığımıza bağlı kamu ve özel hastanelere sıklıkla gebe okulları, omurga bel okulları, diyabet okulları gibi birçok farklı tıp kategorisinde verilmekte olup ağız ve diş sağlığı ile ilgili hasta okulu proje sayısı oldukça az sayıda bulunmaktadır. Sağlık ve sağlıklı olmak en büyük ve en değerli hazinemizdir. Hastalandığımız ve hastalıklarla mücadele eder hale geldiğimiz zaman sağlık ve mutluluk, sağlık ve huzur arasındaki kuvvetli ilişkiyi daha iyi anlar hale geliriz. Biz Karabük Ağız ve Diş Sağlığı Eğitim ve Araştırma Hastanesi ailesi olarak bir ülkenin güçlü olabilmesi için en önemli etkenlerden ikisinin sağlıklı bir milletinin olması ve bilimde kuvvetli olmasını şiar edinmiş bir sağlık kuruluşu olarak Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün devlet vatandaşların eğitimi, öğretimi ve sağlığı ile ilgilenmek zorundadır sözünde buyurduğu gibi, Sayın Cumhurbaşkanımızın Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını doldurmasıyla beraber söylediği Türkiye yüzyılında güçlü Türkiye hedefiyle halkımızın sağlıklı olabilmesi, sağlık konularında daha eğitimli ve donanımlı ve bilinçli olması, toplumumuzun sağlık statüsünün iyileşmesi, bireylerin sağlık düzeyinin korunması ve geliştirilmesi adına gereken tüm önlemlerin alınması, hasta olanların sağlığına kavuşmasının sağlanması, kronik hastaların ve özel gereksinim ihtiyacı olan bireylerin uyum ve adaptasyonun sağlanmasına odaklanan sağlık hizmetlerinin sunulması hususunda nitelikli ve ayrıcalıklı sağlık hizmetlerimize devam edeceğiz. Bahsettiğimiz çerçevede faaliyete soktuğumuz hasta okulunun tüm Karabüklü hemşerilerimize, tüm bölge halkımıza, vatanımıza ve milletimize hayırlı olmasını temenni eder. Siz basınımızın güzide temsilcilerine bu yenilikçi uygulamamızı halkımıza duyurmamızda yardımcı olduğunuz için şükranlarımı sunarım.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.